Dededen toruna geçen miras emanet. Bugün Öğretmenler Günü olarak biliniyor. Öğrenmenin ve öğretmenin günü saati olur mu diye bilgelere sordum, olmaz dediler. Neyse, kim ne için böyle bir gün ilan etti ve neyi amaçladı bir kenara bırakalım ve esaslı öğretmenlere dönerek, biz de bugüne dahil olup, onlardan bazılarını hatırlayalım. Öğretmenin bizim dilimizdeki adı muallimdir. Önce bu kelimenin yerli yerine oturması lazım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın adı ise Maarif Vekâletidir. Muallim denildiğinde, insan olma ve kalma haysiyet ve şerefine uygun nesiller yetiştirmenin vicdani bir görev olduğuna inanan, irfan ve hikmet ehli şefkatli, merhametli öğretmenler akla gelir. İşte o insanlardan birisi de Mahmud Celaleddin Ökten hocamızdır. Rahmeti Rahman'a kavuşmasının üzerinden 64 yıl geçti ve bir muallim olarak severek, özlenerek anılmaktadır. Geçtiğimiz Cuma günü, Ankara Palas Konferansları çerçevesinde, dostları ve sevenleri tarafından Celal Hoca olarak bilinen hocamızın anlatıldığı merasimdeydik. Cumhurbaşkanlığı Milli Saraylar İdaresi tarafından Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinin anlatıldığı müze ve kültür merkezi haline getirilen külliyede, Celal Hoca'yı oğlu Profesör Doktor Saadettin Ökten hocamız anlattı. Milli Saraylar Başkanı Doktor Yasin Yıldız, Gazi Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Uğur Ünal ve Milli Eğitim Bakan Yardımcısı Profesör Doktor Celile Ökten'in de katıldığı Celal Hoca'yı yad etme programında, babadan oğula bir hayat ile marife dair bir ömrün serencamı dile getirildi. Celal Hoca'dan söz edince, talebesi doçent Doktor Nurettin Topçu'yu da hatırlamamak olmaz. Eğitim öğretim müfredatında sadece bu iki güzide, hocamızın müktesebatları okullarda ders olarak okutulsa yeter de artır. Muallim nasıl olmalı sorusuna verilecek elbet çok cevap vardır. Ama Nurettin Topçu ile Celal Hoca'nın samimiyetleri, ihlasları, ilim ve hikmet sorumluluğunun yükü altında bu emaneti büyük bir hassasiyetle taşımaları ve sahip çıkmaları her dersin üzerindedir. Mesela Celaleddin hocamızın, İmam Hatip liselerinin açılması için Ankara ve İstanbul'da verdiği mücadele, ardından İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde başlayan ve vefatına kadar da Yüksek İslam Enstitüsü'nde muallimliğini sürdürmesi, vicdanının ve amentüsünün gereğiydi. Nurettin Topçu merhumun ise sadece şu ifadesi, öğreteceklere ve öğreneceklere kafi gelmelidir. Muallim, mabede girer gibi sınıfa girmelidir. Ben hep öyle girdim. Elbet tarihimizde böyle muallimler oldu. Merhum Mahir İz hocamızı da hatırlayarak yazının başlığına dönelim. Dededen toruna geçen miras emaneti nedir? 74 yıl önce, Dede Celalettin Ökten hocamızın açılışına vesile olduğu İHLER, bugün Milli Eğitim Bakan Yardımcısı torunu, Profesör Doktor Celile Ökten'in görev alanındadır. Ez cümle. Yaratılışın her daim devam ettiği dünyamızda, öğrenecekler için de üretecekler için de her dakika çok kıymetlidir.